Oldu ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Takımlı maçta e, squad teamlere karşı As liginde bootcamp'e atlayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak sonuç, gelecekler mi? Ben sanmıyorum. Gelecekler mi sizce beyler?
Gelecekler.
E, beyler gördüğünüz gibi
Geçen Georgia atladım.
Bence ağzına kadar dolu olacak. Bence ağzına kadar dolu olacak.
ar arkadaşlar gördüğünüz yukarıda Soul yazıyor.
O kadar olmaz.
E, V S G'leri değiştirdik. Onun yerine Soul yaptık. Bence olmuş gibi.
Hatta bir üç. Dur bakayım.
Hmm, bayağı var.
Bir ikili, bir ikili, iki dört.
iki dörtlü var, iki ikili var. Tamam.
Hmm, bizim buraya bir adam geldi mi?
Lan biz neden buraya geldik?
I need a weapon. I need a weapon.
M yirmi dört buldum Allah'ım. Bir de dört x'e.
Bana bir silah.
Watch out.
Bunu isteyen gelsin alsın.
Watch out. I got supplies. I got supplies.
Bunu gelip isteyen alsın.
Ben alabilirim onu.
Hani benim yere gelmeye silahım yok.
Bir de adam akıllı bende de yok. Bende vektör var bir tane. Bu evlere doğru gidebiliriz.
Watch out. Watch out.
Silahınız var mı? Silahınız.
Bizim mi şansımız yok?
A K buldum, A K buldum, A K buldum. A K ben.
Burada A K var.
Bizim mi şansımız yok?
Burada A K var.
Kar mı?
Ben A K aldım.
Kar mı Allah'ım?
Alfa burada A K'ye bayağı mermi var.
I got supplies.
Tamam, ben M
Ben alırım.
I got supplies.
dört buldum, gerek yok.
Ben alırım. Ben alırım.
Tamam Cihan gel A K'yi al. Alfa mermilerini at A K'nin.
Nerede abi?
Al.
Da
Dur. Botu bir alalım önce.
Gel şu arkada da arkada da var Alfa. Ay Cihan. Bayağı şey.
nerede?
Bot mu?
Onun pek ben bot olduğunu zannetmiyorum.
Nerede dört silah kar var.
Bir kankam ne olur bir dört x, altı x, sekiz x.
As Ligi'nin botlarına bak.
Yok, bunda yok. Aga be. Hiçbir şey yok eklenti olarak. Bittik.
Gelin.
Nerede, neredesiniz oğlum?
Bootcamp'e girerim.
Dışarıdan gelenler var da.
Dur bunu şimdi fulllemem. İki alalım yeter.
C var ya, ağzına kadar dolu şu an.
Nasıl aldım? Evet ses geldi duydum. Hmm, kapı açık.
Ben giremiyorum.
Bir anda ses kesildi.
Göstermiyorlar ya o. Sıkıntı o. Tamam tamam lan. Öyle mi? Aha bir M yirmi dört daha beyler. Çok iyisin. İşaret.
Helal.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Önümdeler.
En az bir üç var orada. En az bir üç var. Birini bayılttım.
Bir kişi daha var.
Watch out.
Burada birisi.
Watch out.
Bitti. Helal be.
Helal. Oğlum.
Dördünü aldım ben galiba.
Korktum lan. Buradan bir ses duydum ben sıkınca.
Marked a location. Location.
Çok korktum.
Elinize sağlık, çok iyiydi beyler. Bir lazer alırım ben ya. Tek istediğim şu an lazer.
Burada iki tane lazer var.
Tamam buldum. Yok alamamışım galiba. Aldım mı? Almadım.
M dört vardı birisinde.
Beyler M yirmi dördü aldınız mı siz?
Galiba.
Ben işaretledim.
Yok.
Alın bence işe yarayacak. Bu hangar, diğer hangar.
Biraz M dört benim alabilir miyim?
Watch out. Watch out.
Ben de iki yüz doksan var, gel doksan tane atayım. yetmiş tane attım ya, gel. Yan, yan evden M yirmi dört alabiliriz, yan hangar.
Watch out.
Sen git al.
Ses. Bot. Atabilir, seni bayılttığını kaldırmışlar.
I got supplies. I got supplies.
Var var. Cihan M yirmi dördü git al.
Bende var.
Ha aldı tamam.
Nerede?
Galiba ata aldı, kara işaretliyor. C diye temiz diye düşünüyorum, bir bakayım. Gelsene bir Cihan.
Bootcamp full temiz.
Temiz bizim, tamam.
Kaç kill?
Beyler dibimize drop attı.
Watch out.
Sıfır.
Watch out.
Kaç kill?
altı.
Gidelim. Bende biri var.
Sıfır. Altı.
Ben bayılttığımı kurtarmışlar.
Aynen.
Gelin gelin bu taraftan.
Susturucu takarım ya.
Drop nerede ben tam göremiyorum. Aa, fişek attılar. Fişeğe gidelim mi?
Watch out. Watch out.
Bence gerek yok. Buradaki drop'u alalım, sonra gidebiliriz ona.
Tamam.
Şu adrenalini basayım.
M dört var burada. üç x altı x'im olsa var ya, mükemmel olur şimdi.
dört x'im var benim ya.
dört x var bende de. Ben ona sprey atmam.
Drop dibimize lan.
Aynen dedim ben. Ve dikkatli olun, tepeye falan dikkatli olun. Ne olur bir A V M.
Eğer A V M çıkarsa yirmi dördünü alırım.
Tamam, çıkmadı.
E, oğlum çağrı istiyorsanız burada var.
Sis mi bomba mı bu?
I got supplies.
Ne sis?
I got supplies.
Aga be, görmüştüm var ya onu. Tamam, gidelim eller.
Şu beş elli altı alırım inşallah var. Geri çekil.
Bence red zone'dan çıkın ya.
İnşallah çıkarım, inşallah bana vurmaz.
Tamam, bootcamp'e çok kişi gelmedi. Galiba bir on kişi falan vardı.
Son, son hafta ya herkes E M dört.
Drop'tan ne çıktı?
A U G.
Aldın mı?
Ben aldım. Eklentim full ondan. Bir şeyler attım yere, komp.
Ben
Komp değil de dipçik bir şeyler attım.
Ne?
onu alırım da benim bir kompa bir de lazer
Arka taraf.
Watch out.
Arka mı?
Sıkıyorlar.
takamaya ihtiyacım var.
Niye sıkıyorlar sıkıyorlar.
Kime sıkıyorlar?
Gidelim.
Bilmiyorum, birisini sıkıyorlar. Şey, bir taramaz M dört'e tarıyorlardı. Şöyle galiba.
M K.
Marked a location. Marked a location.
M K sprey atan var galiba.
Aha gördüm adamı. Şöyle girdi.
Marked a location. Marked a location.
Gördüm aynen. İki kişi.
İki, üç tane.
Oha! Tamam.
Sorun.
O benden, Alfa o benden body yemişti.
Watch out. Watch out.
Başka var mı?
Nerede lan bu arkadaş? Var var.
Var, eve girdi. O baylarının gitmesini istem.
Hı, kapı açıldığını göstermiyor.
Bak ka- kapıyı açtı, öbür gidecek içeri. Dikkatli olun. Girmesin. Aha.
Aha.
Oraya boş verin. Oraya boş verin.
Bence, bence buraya bu daha yakın.
Şu öne odaklı.
Arkadaki daha yakın bence. Ama neyse.
İsterseniz arkadakine bakalım. Öndeki zaten bunlar zaten alandan bize koşacak.
Hı.
Mantıklı.
Arkadaki ya da ya tek.
Yakın onlar. Dibim.
Abi neredesin? Aa, gördüm. Vurun şunu, bot gibi görünüyor. Görünüyor. Helal. Da bir anda yeşilden göremedim hiçbir şey. Bir de arkadakilerine bakalım. Galiba bu tek. Bali'de de tek şu an.
Nerede bu?
Arkadaşlar bir de yeni bir video da gelecek arkadaşlar. Ee, sezonun başladığında Royal Pass değerlendirmesi yapacağım. Haberiniz olsun. Bu sezonda yüzledik. Full takım. Aha. Bu ev.
Marked a location. Marked a location.
Benim bayılttığımı kaldırmış.
Onlar bize gelecek yani.
Bir bak, bir gel.
Benim görevim.
Lan. Ya o sen de mermi doldurma zamanı mı buldun?
Hangi tarafta adamlar?
Aşağıya çıktılar. Suya girecekler.
Biri benden body yedi, biri benden body yedi tam kaçarken son anda.
Ping'e bak, ping'e bak.
Aha bir tane benden neydi birisi?
Nerede işaret atın?
Buranın arkasında.
Taş arkasına geçti.
Watch out!
Bu tarafta geçti birisi. Bu
Ne tarafa geçti?
tarafta birisi.
Watch out! Watch out!
Burada da var bir tane.
Senin önünde mi?
Evet. Aa. Nerede lan bu? Gördüm.
Nerede işaret at?
Watch out! Watch out!
İleri falan gitti.
Tamam siz oraya bakın, ben şu arkadakine bakıyorum.
Tamam.
Şuradakiler ne oldu? Lan.
Abi gözükmüyorlar ya. Venom bir can bassana sen.
İkisi de göstermiyor galiba. Alana mı öldü acaba? Gördünüz mü hiç soldan?
Hayır.
Yok. Acaba yılanlar dibime gelmiş olur mu? Böyle bir şey de var.
Alan var, biz de gidebiliriz alana. Yürüyün gidelim alana.
Mantıklı.
Hangi taraftasın oğlum? Ben gelebilir miyim acaba?
E, Venom oradan bence çık.
Bunlar sprey atarsa.
Adam var orada.
Çıktım.
Gel gel biz doğru gel.
Bana bence. Oğlum adam var ya, çok pingi vardı. Işınlanıyordu.
Bir de arkayı da kontrol edin giderken.
Nasıl bir otobüsü? Lan. Ses bile gelmiyor ha.
Tamam, temiz. Temiz.
Nerede söylesene.
Onlar o ikili arkandaydı ikisi de. O, o arka,
Hı,
Fall back to
arkadakiler
oğlum.
safe zone.
yetişmiş.
Biliyor musun, haritada bile gözükmüyor. Sizde haritada gözüktü mü?
Azıcık bir şey gözüktüler, vurdum.
Bana uzaktan sıkar gibi gözüküyordu. Ve sadece mermi sesi geliyordu o kadar. Ne sıktığımı bilmiyordum yani.
Bende var şu an üç x olsa var ya mükemmel olur.
Orası bilmiyorum. Hı, bende dört x var. dört x atmaya çalışıyorum.
Ben ve altıda şu an altı x ve üç x olsa var ya. Üf. Şu benim eklendiğim komp falan.
Bende üç var da.
Kullan olsan kullan bende.
O adamları ben göremedim.
Hı, göremedim.
Şu e, o karşıdakiler de onlardı.
Gördüğünüz adamları işaretleyin direkt.
Tamam. Şu karşıda gelen. Aha, önümde adam koşuyor. Biraz yedi.
Watch out! Watch out!
İçeriye mi girdi?
Eve girdi.
Marked a location.
Aynen.
Marked a location.
Aha. Dışarıda.
Yok. İçeride diri.
Arkadaşı da var.
Bu ne lan?
Bitti. Aynen.
Adam bu. Bunlar mal mal. altı x üç x falan var.
Can altı x onu alabilir misin kullanmıyorsan?
Gel üç x var.
Ha, üç x buldum, boş ver.
Gel. Hı. Attım o zaman.
Kaç kill var?
on.
Bir.
Bende üç var. Ben adam göremedim. Şu M yirmi dört Deniz bunun M K kullanıyor ve kastı şu an bizim yakınlarımızda büyük ihtimal.
Aynen.
Aha, bende ateş sesi var.
Da yanındaydı da.
Bende yok.
Yok.
Bu taraf.
Ha, duydum.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Duydum.
Ben de duydum.
Taraf.
Bence yukarıya gidip bakabiliriz.
Watch out!
Yakınlar.
Onlar üç kişilerdi. İki tanesini aldım da. Can diğeri evde miydi?
Yok.
Alfa bizimle tepeden gel, tepeden sıkarız daha iyi.
Dışarı çıkmışsın.
Tepeden geliyor. Aha.
Aa, keşke. Şu ev galiba.
Turunculu.
Marked a location.
Altımızdaki evler.
Şu ev galiba.
Ay, aha sis falan da atmışlar.
Oo, bana sıkıyor. M K'lı.
Birisi burada.
Watch out!
Onu gördüm, ona çok sıktım. Kaç kafana. Şu kariye.
Çıkartma lan bu. Öyle bir korktu ki.
Aa, alan dışındalar.
Şu M K'lı nerede lan?
Marked a location. Marked a location.
Aşağısı var ya temizlendi. Bombam da yok. Şu M K'lı var ya, nerede olduğunu bilgisem.
Ben de bilmiyorum.
En son gördüm, bir daha göz gözükmedi. Hangi ağaç lan o? Bir de alan dışı biliyor musun?
Aa ev.
Adam. Evet, evde adam var, iki kişi. İki kişi gördük. Helal. Tamam. O alan dışı ölecek. Oğlum bu nereden sıkıyor?
Rozalan canı çok az. Çok az.
Neden sıkıyor lan bunlar?
Sisim yok benim.
Aga be. Aga be.
Helal.
Lan ben bunu kaç kez bayıltacağım? Cami buraya gelsene, yanıma gel.
Hadi böyle. Orası kötü bence.
Tamam dur.
Arkamıza dikkat.
Arkamızdan var.
E, Cihan?
Tamam.
Cihan? Yakın. Yakın.
Geldim.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Bayağı yakın. Can basmadan git benim.
Lan düştüm. Lan.
Düşman görüldü. Görüldü.
Ripi al.
Gel.
Beyler alana gel, alana gelin, alana gelin.
Lan
O, alan alan burası alan, götü götü alanda kaldık.
Tamam.
var ya, şansa bala. Alandayız ha.
Hemen düştüm bir anda yere.
Adam var direkt bitirdiğini bitirmeye çalışıyor biliyor musun?
Aynen bitirdi. Bitirecekti, vurdum ben biraz ona.
Hı. Ataya çiziyor, sıkıyor. Sen bir sıkıyorsun hiç umurunda bile değil. Diyor ki vurayım bitireyim o kadar.
Kill alayım yeter diyor. Beyler üçe dört kalmış olabiliriz.
Hı. Yok. Bence bir win hak ettik. Hak ettik.
Bence de.
Önce.
Biraz dikkatli oynamamız gerekiyor bizim.
Aha bomba. Üstten geldi galiba. Tam üstümüzdeler.
Aa, gördüm.
Nerede? Taş mı?
He, önündeki taş.
Canı bir, canı bir, üçe üç
Watch out!
Ben de vurdum ona, ben de vurdum.
body üç bir S.
Düşman görüldü.
Taş da var.
Düşman görüldü.
Watch out! Watch out!
Şu taş.
Watch out! Watch out!
Aha bombama gitti.
Şuradalar.
Watch out! Watch out! Watch out!
Yatıyor yerde.
Watch out!
Yerde yatıyor.
Watch out! Watch out!
Helal be.
Helal be.
Beyler elinize sağlık. Mükemmel win.
Oğlum bu Japon takımı lan.
As Ligi'nin arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Lan.
Arkadaşlar elinize sağlık. Mükemmel win ya.
Kilim var. Söyleyeyim.
Bence Soul takımını şimdi çok güzel gösterdik arkadaşlar.
O.
Sizce e, ad, adımız nasıl oldu? Soul. Bir chat'e yazsanız abi. Chat'e diyorum. Beyler e, do, bir şey söyleyeyim. Nimo'dan da gelebilirsiniz. O kadar canlı yayın yaptık ki Nimo'dan da gelebilirsiniz arkadaşlar. Link ve Discord'da da e, Discord linkimizi de koyuyorum. O, oradan da gelebilirsiniz bize. E, konuşabiliriz, ulaşabilirsiniz. Yayınları söylüyorum. Bence bayağı güzel. Kaç kill bir bakalım. sekiz, e, altı, yirmi, yirmi iki kill. Bence gayet güzel oldu. E, gördüğünüz takımımız Sanhok As Ligi'nde. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Aşağıdan like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.